Matematik sanatından herkese selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Keyifler nasıl? Umarım her şey yolundadır. Videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutma. Evet, 2025 LGS matematik konularını detaylı bir şekilde anlatmaya devam ediyoruz. Geçen derslerde kök içine almayı, kök dışına çıkartmayı öğrendik. Bunları tamamsa bugünkü dersimizi rahatlıkla anlayacağız. Çünkü çok basit ve çok kolay bir derstir. Ne alacağız hocam? Köklü sayılarda çarpma ve bölme işlemi alacağız. Dediğim gibi matematik merdiven basamaklarına benzer. Geçen dersleri iyi bir şekilde anladıysak bugünkü derste hiç zorlanmaz. Ama izlemediysen dönüyorsun. A kök B şeklinde yazmayı, kök içine almayı, dışarıya çıkartmayı, videoyu izleyip ondan sonra buraya geliyorsun. Yoksa biliyorsun merdiven şöyle hoplayıp zıplayıp çıkarsın, bir düşersin, bir yerini kırarsın. Hazır mısın? O zaman dersimize başlıyoruz. Evet, köklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemi. Odaklanmanı istiyorum. Öğrenilecek çok bir şey yoktur. İki tane köklü ifade verecek. Bunları nasıl çarpacağız veya bunları nasıl böleceğiz? Bunu öğreneceğiz bir videoda. Peki gel bakalım. Burada iki tane köklü ifadenin neyi vermiş bana? Evet, çarpmamı istiyor. Güzel. Kural nedir hocam? Dışarıdakileri çarp, dışarıya yaz. İçeridekileri çarp, içeriye yaz. Bu kadar basittir. Bölme hocam, bölme de öyle. Dışarıdakileri böl, dışarıya yaz. İçeridekileri böl, içeriye yaz. Bu kadar basittir. Tamam mıdır? Güzel. Gel bakalım örnek üzerinde görelim. 3 kök 5 çarpı 4 kök 2. Ne yapacaksın? Çarpma işlemi olduğu için 3 kere 4 12'dir. Dışarıya yazdın. 5 kere 2 10 içeriye yazdın. İçeri demek kökün içinde demektir. Bu kadar basit olay. Tamam mıdır? Bu kadar mı hocam? Evet, bu kadar. Daha ne? Evet ama bir şeye dikkat etmen gerekiyormuş. Nedir o? Çarpma ve bölme işleminden sonra kök dışına çıkan sayı varsa kök dışına çıkarmayı unutma diyor. Hayırdır, neden? Çünkü test çözerken Seçeneklerde her zaman en düzenli haliyle bulursun. Ne anlamadım hocam. Yani diyorum ki burada kök 10 bulduk ya. Burada öyle bir sayı gelebilir. Bazen dışarı çıkabilir. Yani A kök B. İçeride dışarı çıkabilen sayılar kalmasın diyor. Daha iyi anlayacaksın, merak etme. Peki bölmede de dediğimiz gibi arkadaşlar iki köklü ifadeyi böleceğiz. Kural çok basittir ve çok kolaydır. Dışarıdakileri böl. 8 bölü 2. Hocam 4. Dışarıya yazdık. Evet. 10 bölü 5. 2. Onu da içeriye yazdık. Yani kök içinde. Oldu mu? Oldu bence. Gel bolca alıştırma yapalım. Aşağıdaki işlemleri yapınız. Yaparız. İki tane köklü ifadeyi çarpacağız mı? Evet. Kural çok basit hocam. Dışarıdakileri çarpalım. 4 kere 5 20. Dışarı yazdık. 2 kere 3 hocam 10. 10. 2 kere 3 6. Kök 6. Oldu mu? Bence de. Bir sonraki. 6 kere 2 12. Kök. 5 kere 10 50. İçeri yazıyoruz. Aa, şimdi dikkat et. Kök 50. Şu 50'de dışarı çıkabilen bir sayı var mı? Var hocam. Nedir o? Hocam 50 25 çarpı 2 değil mi? Evet. 25 nasıl dışarı çıkar? Hocam 5 olarak. 12 ile ne yaparsın? Çarpma halindeler. Evet, 12 kere 5 kök 2. Bu içeride kalır. Yazık. Tamam mı? Devam edelim. 12 kere 5 60 kök 2'dir. Az önce dediğimi hatırladın mı? Hani kök içinde dışarı çıkabilen bir sayı varsa onu dışarı çıkartmayı unutma. Çünkü sorularda en düzenli hali verirler sana. Peki bu zor değil mi kardeşim? Anlamadık hocam. Ya biraz zor ya. Böyle uzattık sanki. Ne yapacaksın hocam? Gel bakalım ben sana öğreteyim. Şimdi dışarıdakileri çarptım, dışarı yazdım mı? Evet. Hocam burada 5. Ya acaba burada 5 var mı? Ne demek istiyorsun? 10. 5 kere 2 değil mi? Evet. Bak bakayım. İçeride kaç 5 oldu? 2 tane. 2 tane 5'in çarpımı içeride varsa kaç tane olarak dışarı çıkar? Bir tane hocam. O zaman bak dışarı çıkardık ama dışarıdakiyle çarpma halindedir. Bir de kök kim içeride kaldı? 10, 2. Bitti. Bunları çarp 60 kök 2. Bence bu daha hızlıdır. Evet. Gel yapalım. Bir daha. 10 kere 4 40. Acaba içeride 2 tane var mı? Burada 2 var. Burada 6 var. He, 6'nın içinde 2 yok mu? Var hocam. 6 zaten 2 çarpı 3. Bak bakayım içeride 2 tane 2 vardır. Kaç tane olarak dışarı?
Harikasın. Bir tane çıktı. Bu 3 yazık içeride kalır. 40 kere 2 80 kök 3'tür cevap. Bitti mi? Bitti. 8 kere 3 24. 2 2. Ah, içeride 2 tane mi var? 2'den. Evet. Bir tane olarak çıkar hocam. 2. Hocam kökün içinde bir şey kaldı mı? Yok. Bir şey kaldı mı? Bir şey kalmadı. O zaman cevabımız kaç? 48. Bitti. Bu kadar. Sana ezberle diyorum. Bak. Kök 2 çarpı kök 2 direkt. Hani kök 4 oluyor ya. İçeridekileri çarp içeri yaz. Kök 4. Kök 4 kaç? 2'dir. Ah, direkt 2. Sana sorayım. Kök 3 çarpı kök 3. Hocam 3. Harikasın. Kök 7 çarpı kök 7. 7. Direkt. 2 tane var. Bir tane olarak çıkacak. Gel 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 gel. Hocam dışarıda burada 2 var. Burada yok. Burada yoksa 1 var demektir. Gizli 1 var demek. 2 kere 1 2'dir. Bak bakayım. 7 var. Acaba burada 7 var mı ya? Evet. 14 2 kere 7 değil mi? 7'den 2 tane oldu. O zaman bir tane olarak dışarı çıkar. Dışarıdakiyle çarpma halindedir. Evet. Kök bu 2 yazık içeride kalır. 2 kere 7 14. Kök 2 olarak buluruz. Burada 2 var. Burada 2 var mı acaba? Var hocam ya. Bu 2, 30, 15 çarpı 2. 2'den 2 tane var. O zaman bir tane olarak dışarı çıkar. İçeride kim kaldı? 15. Yazık. Bitti bu kadar. Hocam bölmeye geldik. 10 kök 10. 10 kök 10. Bölü 2. Hocam bölmede dışarıdakileri bölüyoruz. 10 bölü 2 5. İçeride bir tek kök 10 var. Onu yazarsın. Onu yazarsın. Başka içeride bir şey yok ki. Böyle. Gel burada. Kök 12 dışarıda bir şey yoksa 1 var dedik. O zaman 12 bölü 1 12. İçeridekileri böl, içeriği yaz. 6 bölü 3 2. Ama içeride yazılacak. Oldu mu? Bence de. Gel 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 gel. Dışarıdakileri böl. 18 bölü eksi 3. Ha, işaret var. Burada işaret yoksa artı vardır. Artı bölü eksi eksi. 18 bölü 3 6. İçeridekileri de böl. 15 bölü 5 3. Ama içeriye yazmayı unutma. 14 bölü 2 7. 14 bölü 7 2 ama içeride.
Tamam mıdır? Çarpma, bölme hallettik mi? Hallettik. O zaman nereye geliyoruz? Soru nereden çıkıyor hocam ya? Soru nereden çıkıyor? Bu Allah'ın belaları, yeni nesil soruları nereden çıkıyor? Gel resim üzerinde. Değil mi? Sana bir bahçe verirler dikdörtgen şeklinde. İşte alanı malanı bul falan diyecekler. O zaman videoyu burada durduruyorsun. Bu soruları yapmaya çalışıyorsun. Tamam. Ondan sonra hocadan dinliyorsun. Daha faydalı ve verimli olur. İkinci soruya başlıyorum ben. Aşağıda verilen geometrik şekillerin alanlarını bulalım. Ha, alanı bulacağız. Hay hay efendim, alanı buluruz. Bu dikdörtgen. Dikdörtgenin alan formülü nedir? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Harikasın. Ama ben bunu yapmak için bu kök 18 ne yapmam gerekiyor? A kök B şeklinde yazmam gerekiyor. Süpersin. O zaman şöyle eşit. 18 9 çarpı 2 değil mi? Evet. 9 nasıl dışarı çıkar? 3 olarak. Harikasın. 3 kök 2. Hocam biz bilmiyoruz. O zaman A kök B şeklinde yazmayı videosunu izlemedin yani. Gidip videoyu izleyeceğim, ondan sonra burayı anlayacağım. Bak bir yerini kırarsın dedim. 3 kök 2 olur. 32 16 çarpı 2. 16 nasıl dışarı çıkar? Hocam 4. O zaman bu 4 kök 2 olarak yazabilirim. Gel bakayım, gel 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 gel. Alan. Bu dikdörtgenin alanı. Dışarıdakileri çarp. 3 kere 4. Hocam 12. Dışarıya yazdım. Kök 2 çarpı kök 2. 2. Harikasın. Süpersin. 12 kere 2 24. Bu kadar. Santimetre kare. Alan olduğu için santimetre kare oldu. Peki bunları yapalım. Hadi 24 A kök B şeklinde yaz. Oo, yazamıyorsan seninle işimiz var vallahi. 4 kere 6 değil mi? Evet. 4 nasıl dışarı çıkar? Hocam 2 kök 6 oldu. Kısa kenar çarpı uzun kenar değil mi? Alsan. Hocam bura 6 köklü değil. Ne yapayım ya? İnşallah orada Ahmet var. Çarpacaksın. Şöyle alan eşittir. 6 uzun kenar çarpı kısa kenar 2 kök 6. Ne yapacağız hocam? Sadece dışarıdakileri çarp. 6 kere 2 12. Kök 6 aynen kalır. Santimetre kare. Bu kadar ya. Zor mu? Tabii ki kolay. Zor olan sensin zaten. Karelere gerek. Kare. Bu karenin alanı. Karenin alanı neydi? Karenin alanı hocam kenarın karesidir. Kenar ne? Kök 6. Bunun karesini almamız gerekiyor. Evet. Kare ile karekök birbirinin tersidir. O zaman kare ile karekök birbirini götürür. 6 kalır. 6 santimetre kare. Veya karenin alanı kenarların çarpımı. Kök 6 çarpı kök 6. Gene 6 mı çıkıyor?
Tabii. Ne demek? Gel. Alan. Karenin alan. Hocam kare olduğunu nereden bildik? Belli ya. İki kenarı birbirine eşit. O zaman karedir. Hocam kenar kendisiyle çarparız. Veya karesini alırız. Gel, karesini almak senin için daha faydalı olacaktır. Kök 5. Şöyle karesini aldım. Evet. Bu kare hem 4'ün karesi 16. Bir de kök 5'in karesi. Hocam kare ile kök gider 5 kalır. 16 kere 5 kaçtır efendim? 80 santimetre kare. Hocam zor oldu ya. Ya gel dışarıdakileri çarp. 16 değil mi? İçeridekileri çarp. Kök 5 çarpı kök 5. 5. Aha bu. Kolay, kolay. Gel. Son 3 geometrik şeklin alanlarını bulalım. Üçgenin alan formülü neydi? Geçen senelerde öğrendiniz. Hocam taban çarpı yükseklik bölü 2. Müthişsin. Gel yapalım. Üçgenin alanı eşittir. Taban ne? Taban kök 48. İşte 48. A kök V şeklinde yazmak istiyorum ben. Hocam 48 16 çarpı 3. 16 nasıl dışarı çıkar? 4 kök 3 o zaman. Al sana. Taban 4 kök 3. Peki yükseklik kök 12. 12 kaç? 4 kere 3. 4 nasıl dışarı çıkar? 2 olarak. 2 kök 3. Gel. Taban 4 kök 3 hocam. Çarpı yükseklik 2 kök 3. Bölü 2. Yapalım. Gel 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 gel. Şu ikiler birbirini götürmez mi? Sadeleştirebilirsin. Çünkü yukarıda çarpma var. Tamam. Evet. Toplama varsa sadeleştirme yapamazsın. 2 2 ile birbirini götürür. 4 kaldı dışarıda. Yazdık. Kök 3 çarpı kök 3. 3. Müthişsin ya. Kaç cevap? 12 santimetre kare. Bitti. Paralel kenar. Ne diyoruz buna? Paralel kenar. Paralel kenarın alanı nasıl hesaplanır hocam? Alanı. Taban çarpı yükseklik. Bu taban veya bu. Çünkü bunlar ikisi birbirine eşit. Kök 20 kaç efendim kök 20? 4 kere 5. 4 nasıl dışarı çıkar? 2 kök 5. Müthişsin ya. Kök 15 hocam öyle kalır. Dışarı falan çıkmıyor. Evet. O zaman taban 2 kök 5. Çarpı yükseklik kök 15. Çarp. Çarp çarp çarp. Dışarıda kim var? 2 var. Acaba içeride burada 5 var. Burada 5 var mı? Var hocam. Bu 5 kere 3. 2 tane 5 mi oldu içeride? Evet. O zaman bir tane olarak dışarı çıkar. Bu 3 yazık günah içeride kalır. Zaten üşüyor. İçeride kalsın be. 2 kere 5 10. Kök 3. Gülme. Gülme. Gel son soruyu. Daire.
Aramızda kalsın. Bu daire elimle çizdim. Evet. Bu dairenin alanı. Dairenin alan formülü neydi? Pi r kare. Bilmiyorsan ezberlemen lazım yani. Pi r kare. Yukarıda yazmış. Gördün değil mi? Bak yukarıda nedir? Pi 3 alınız diyor burada. Heh, ben kafamdan sallamıyorum. Pi 3 alacağız. R nedir efendim? Aha şurası. Yarıçap. R nedir? 3 kök 2'nin karesidir. Dinle. 3'ü yazdık ya. Bu kare hem 3'ün hem kök 2'nindir. 3'ün karesi 9. Kök 2'nin karesi, kare ile kök birbirini götürür. 2 kalır. 3 kere 2 6. 6 kere 9 54. Nedir? Santimetre kare. Bu kadar basit. Geometrik şekillerde de gördük bunu. Dersimiz nasıl? Gayet basit ve kolaydır. Bununla ilgili bolca çalışma kağıdını çöz diyorum ve daha sonra eski nesil matematik temel soruları bolca çöz. Konuyu iyi bir şekilde kavra. Kolay mıydı? Çok basitti. Kuralımız neydi? Dışarıdakileri çarp, dışarı yaz. İçeridekileri çarp, içeri yaz. Bu kadar. Bölmede de öyle. Dışarıdakileri böl, dışarı yaz. İçeridekileri böl, içeriye yaz. O zaman gelecek derste görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak.